İş ve enerji. Bir sistemde pozitif iş sistemin enerjisini artırırken negatif iş enerjisini azaltır. Bir cismi etki eden kuvvetler ile cismin hareket yönü aynı ise, yani şekildeki gibi cisim sağa doğru giderken kuvvet de sağa doğru uygulanırsa bu cisim hızlanır. Yani bir nevi gaza basmış olur. Dolayısıyla cisim üzerine pozitif iş yapılır, enerjisi artar. Bir cismi etki eden kuvvetler ile cismin hareket yönü zıt ise, yani cisim sağa doğru giderken kuvvet ona ters yönde uygulanırsa bu durumda cisim yavaşlar. Yani bir nevi fren yapar. Kuvvet fren yaptırdığı için negatif iş yaptırır ve cismin enerjisi azalır. Örnek bir. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamlarda bulunan K ve L cisimlerine şekildeki gibi artı yönlü F kuvvetleri etki etmektedir. Bu durumda K cisminin enerjisi yüzden iki yüz elliye, L cisminin enerjisi de yüz seksen jülden yüz on jüle düşüyor. Buna göre K ve L cisimlerine F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? B, K ve L cisimlerinin başlangıçta hareket yönleri nasıldır? A'yı yapalım. K ve L cisimlerine F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? K cisminin enerjisi yüz jülden iki yüz elli jüle çıkmış. Bu durumda K'nın enerjisindeki değişim ne kadardır? iki yüz elli eksi yüz kadardır. Yani yüz elli jül enerjisi artmış. Gelelim L'ye. L'nin enerjisi de yüz seksenden yüz ona düşmüş. O zaman yüz seksen eksi yüz on yetmiş jül azalmıştır. Bu durumda K ve L cisimlerine F kuvvetinin yaptığı iş, iş neydi? İş enerji değişimi demekti. Yani bir cismin enerjisinin artması ya da azalması miktarıydı. Eğer cisme pozitif iş yapılıyorsa enerjisi artar, negatif iş yapılıyorsa enerjisi azalır. O zaman K cismine yüz elli jül pozitif iş yapılmıştır. Çünkü K'nın enerjisi yüz elli artmış. L'ye yetmiş jül negatif iş yapılmıştır. B, K ve L cisimlerinin başlangıçtaki hareket yönleri nasıldır? K'ya yüz elli jül pozitif iş yapılmıştır. K cismine kuvvet pozitif iş yaptığı için kuvvetin yönü ile K'nın hareket yönü aynıdır. Dolayısıyla K cismi ne yapar? Artı yöne doğru hareket eder. Gelelim L'ye. L'ye negatif iş yapılmıştı. L'ye eğer negatif iş yapılıyorsa L'ye uygulanan kuvvet ile L'nin hareket yönü birbirine terstir. O zaman L de eksi yönde hareket ediyordur. İş ve güç. Birim zamanda aktarılan enerjiye güç denir. Kısa zamanda çok enerji aktaran daha güçlüdür. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Kısa zamanda çok iş yapan daha güçlüdür. İş yapma hızına güç denir. Bir işi en kısa sürede yapan fiziksel anlamda daha güçlüdür. Güç skaler bir büyüklüktür ve power'ın P'si ile gösterilir. Gücün birimi S I birim sisteminde joule bölü saniye Yani kısaca watt şeklinde isimlendirilir. bin watt bir kilowatt'a eşittir. Bu tanımlar doğrultusunda matematiksel olarak modelleyebiliriz. Güç eşittir yapılan iş bölü geçen zaman, yani birim zamanda yapılan iş miktarı ya da enerji değişimi bölü geçen zaman, yani birim zamandaki enerji değişimi. Bu arada yapılan iş ve enerji değişimi birbiriyle ilgili olan kavramlardı. Bunları zamana böldüğümüz zaman gücü buluyoruz. Simgesel olarak da P eşittir iş bölü zaman, yani W bölü T, o da eşittir enerji değişimi bölü zaman. Örnek iki. Ahmet ile Fatma şekildeki kutuları K noktasından L noktasına aynı büyüklükteki kuvvetlerle iterek eşit iş yapıyorlar. Ahmet bu işi Fatma'ya göre iki kat sürede tamamladığına göre Ahmet'in gücünün Fatma'nın gücüne oranı kaçtır? Ahmet ile Fatma aynı işi yapıyorlarmış. Ahmet bu işi Fatma'ya göre iki kat sürede tamamlıyormuş. Ahmet bu işi iki T sürede yaparken Fatma o zaman T sürede yapmıştır. Yani Ahmet Fatma'ya göre iki kat uzun sürede bu işi yapmış. Güç P eşittir İş bölü zaman şeklinde ifade ediliyordu. Ahmet'in yaptığı iş W olursa Fatma'nın yaptığı iş de W olur. Ahmet bu işi iki T sürede yapmış. Fatma bu işi T sürede yapmış. Bize neyi sormuş? Ahmet'in gücünün Fatma'nın gücüne oranı nedir demiş. Taraf tarafa oranlarsak eğer P Ahmet bölü P Fatma, birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Sadeleşmeler yapılırsa eğer sonuç bir bölü iki çıkar. Örnek üç. Şekildeki vinç iki yüz joule enerji harcayarak sandık şeklindeki yükü on saniyede istenen yüksekliğe çıkarıyor. Buna göre vincin gücü kaç watt'tır? Bu soruda vincin gücünü bulmak için gücün ne olduğunu bilmemiz gerekir. Güç P eşittir iş bölü zaman ya da enerji değişimi bölü zaman şeklindeydi. Burada verilenler enerji olduğu için ikinci ifadeyi kullanacağız. Yani P eşittir delta E bölü T'yi kullanacağız. Delta E'nin değeri iki yüz joule olup zamansa soruda on verilmiş. Bu durumda vincin gücü yirmi watt olarak bulunur. Örnek dört. Bir işçi A noktasında bulunan K cismini sürtünmesiz eğik düzlem üzerinden düzleme paralel bir F kuvvetiyle on iki metre yükseklikteki B noktasına iki dakikada götürüyor. İşçi bu işi yaparken yüz seksen watt güç harcadığına göre F kuvveti kaç Newton'dır? Bu soruda yine gücün formülünü bilmemiz gerekiyor. Gücün formülü P eşittir W bölü T ya da delta E bölü T idi. Bu bağıntıda P eşittir W bölü T iş bölü zaman demekti. W'nun yerine F çarpı delta X yazılırsa zaman da aynı şekilde yazdım. O zaman bağıntımız P eşittir F çarpı delta X bölü T olur. Şimdi verilenleri inceleyelim. P'yi soruda vermiş yüz seksen olarak. yüz seksen olarak P'nin yerine yazdım. Eşittir. F'i bilmiyoruz. Çarpı delta X. Delta X neydi? Delta X kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeydi. Şekli incelediğimizde kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmenin altmış metre olduğunu buluruz. Yani on iki metreyi almayacağız, altmışı alacağız. Bölü zaman. Zamanı da her zaman saniye olarak alıyorduk. iki dakikayı saniyeye çevirmek için bir dakika altmış saniye olduğu için iki dakikayı altmışla çarparsam yüz yirmi saniye olur. Zaman yerine yüz yirmi yazdım. Sadeleşmeler yapılırsa eğer T'nin değeri üç yüz altmış Newton olarak bulunur. Evlerde kullanılan elektrikli cihazların enerji tüketimi, elektrikli cihazların tükettiği elektrik enerjisinin elektrik faturasına etkisi hesaplanabilir. Bunun için bir. Cihazın watt cinsinden güç kapasitesi bilinmeli. iki. Cihazın kullanım süresi bilinmeli. üç. Elektriğin bir kilowatt saatinin birim fiyatının bilinmesi gerekir. Örnek beş. Günde beş saat çalışan bir klima otuz günde bedeli bin sekiz yüz T L'ye karşılık gelen elektrik enerjisi tüketmektedir. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saati üç T L olduğuna göre klimanın gücü kaç kilowattır? Cihazların gücü günlük hayatta bir saatte harcadığı enerji miktarıdır. Bu soruda bir klimanın bir saatte harcadığı enerjiyi bulmalıyız. Bunun için öncelikle bu klimanın bir ayda ne kadar çalıştığını bulalım. Klimamız günde beş saat çalışmış. Bunu otuzla çarparsak, otuz günde çarparsak toplamda bir ayda yüz elli saat çalışmıştır. Peki bu yüz elli saatin faturaya yansıması ne kadar? bin sekiz yüz T L'dir. yüz elli saatte bin sekiz yüz T L harcıyorsa eğer bir saatte ne kadar harcar? Bunun için bin sekiz yüzü yüz elliye bölersek bölüm on iki çıkar. Demek ki ne kadar harcıyormuş? on iki T L harcıyormuş. Cihazın gücünü bulmamız için cihazın bir saatte harcadığı enerji miktarını bulmalıyız. on iki T L'nin kaç kilowatt saat enerjiye karşılık geldiğini bilmiyoruz. Ama bir kilowatt saatin üç T L olduğunu biliyoruz. üç T L bir kilowatt saatmiş. Dolayısıyla burada da oran kurulursa eğer cihazımız saatte dört kilowatt saat enerji harcamıştır. Bu da günlük hayatta bir saate karşılık gelen enerji miktarıdır. Yani cihazın gücüdür. O zaman buradaki güç miktarı dört kilowatt şeklinde bulunur. Örnek altı. Güç etiketinde iki bin watt yazan bir bulaşık makinesi günde iki saat çalışmaktadır. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saatinin iki T L olduğu bilindiğine göre bulaşık makinesinin bir ayda yani otuz günde harcadığı elektrik enerjisinin bedeli kaç T L'dir? Bu soruda da yine cihazların gücü günlük hayatta bir saatte harcadığı enerji miktarıdır. Bunu bilmek gerekiyor. Bulaşık makinesi güç etiketinde iki bin watt yazdığı için bir saatte iki bin watt enerji harcamıştır. Bunun kilowatt karşılığı da bine bölerek bulunur. Dolayısıyla iki bini bine bölersek ne olur o zaman? iki kilowatt olmuş olur. Bulaşık makinesi bir saatte iki kilowatt saat enerji harcıyor. Bulaşık makinesinin bir aydaki çalışma miktarı günde iki saat çalıştığı için ve bir aya otuz gün dediği için toplamda iki çarpı otuz yani altmış saat çalışmıştır. Bulaşık makinesinin toplam harcadığı enerji miktarı bir saatte iki kilowatt saat harcadığı için altmış saatte altmış çarpı iki yani yüz yirmi kilowatt saat enerji harcamıştır. Bulaşık makinesinin faturaya yansıması bir kilowatt saati iki T L ise yüz yirmi kilowatt saati ne kadardır? Buradan da orantı kurulursa x eşittir iki yüz kırk T L bulunur.
Örnek yedi. Kuvvet etkisinde hareket eden bir cismin hareketine ait enerji zaman grafiği şekildeki gibidir. Enerji zaman grafiği. Cisme sıfır iki saniye aralığında harcanan güç P bir, yani şu bölümde harcanan güç P bir. iki dört saniye aralığında harcanan güç ise P ikidir. Yani şu aralıkta harcanan güç ise P ikidir. Buna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Güç eşittir enerji değişimi bölü zaman olduğundan enerji zaman grafiğinde eğim gücü verir. O zaman sıfır iki saniye aralığındaki eğimi bulup P biri bulacağız. iki dört saniye aralığındaki eğimi bulup P ikiyi bulacağız. Öncelikle P biri bulalım. P bir eşittir. Bu grafikte sıfır iki saniye aralığındaki eğim düşey bölü yataydan, düşeyimiz on, yani enerji değişimi on bölü zaman iki. Dolayısıyla P birin değeri kaç bulunur? beş bulunur. Gelelim P ikiyi bulmaya. Grafiğin düşeyini yataya böleceğiz. Düşey uzunluğumuz otuz ile on arası, yani yirmi. Yatay uzunluğumuzsa iki ile dört arası, yani iki. P iki gücü yirmi bölü ikiden on bulunur. P biri beş bulduk. P ikiyi on bulduk. Cevabımız bir bölü iki bulunur.